Olay gece saat 3 sıralarında Köyceğiz Mahallesi Akyokuş Seyir Tepesi'nde meydana geldi. İddialara göre iki grup kavgaya tutuştu. Yaşanan arbedede hafif şekilde yaralanan Ali A, Samet Y ve Mustafa Y olay yerinden ormanlık alana doğru kaçarak uzaklaştı. Onların kaçarken arkalarında bıraktıkları araç kavgaya karışan diğer grup tarafından kaçırıldı. Aracı bıraktığı yerde bulamayan Ali A polisten yardım istedi. Meram Devriye Ekipler Amirliği'ne bağlı ekipler araştırma başlattı. Söz konusu araç Karatay ilçesi Büyük Sinan Mahallesi'nde kundaklanmış halde bulundu. Aracı gasp ederek kundakladıkları iddia edilen şüpheliler kaçtı. Polis araştırmasını sürdürüyor.
Anlaşıldı. Şu an 74-40 geleceği uçarsa darp edilmişti. Şu an doktor raporunu alıyor.
İçi bayağı yanmış ya.